Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Burası tavuk bölümü. Öyle gösterelim. Maşallah pazar canlı. Hacı amcam hayırlı olsun.
Tamam.
Kaçar kilo gelir bunlar be?
Yani en düşük 3 kilo.
En düşük 3 kilo gelir.
4 kilo, 5 kilo gelen.
Kaç aldık amca?
70.
70. Bismillah, böyle daha iyi. Hem nasıl kesildiğini biliyorsun hem ne olduğunu biliyorsun değil mi amca?
Evet evet.
Amcam işin rast gelsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı işler abi. Maşallah. Tertemiz hayvanlar.
Yemini mallar abi, miras kaldı bunlar.
Allah rast getirsin. Yumurtalara bakın arkadaşlar, kocaman. Şöyle gösterelim.
Hayır ben de şu çorbayı açarsan.
Kartonu 40 lira.
Koy.
70 lira tanesi dedi. Hadi gel bir de bu tarafa bakalım. Pazar saat 8 arkadaşlar da. Sabahın 8'inde maşallah canlı. Hayırlı işler abim.
Eyvallah, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Maşallah maşallah. Şöyle bakalım arkadaşlar. Horozlar biraz kavga etmiş. Kazlar, ördekler, tavuklar. Yem pahalandı artık, herkes satmaya çıkartıyor. Bunlar daha genç. Dayı meşgul, ellemeyelim, gel. Şöyle şurayı gezdik. Bu taraftan gidelim bakalım hadi. Hop. Çift sarılı kartonu 50 lira. Arkadaşlar şöyle bakın. Çift sarılı kocaman yumurtalar pazarda 50 TL. Hayırlı işler kardeşim. Allah rast getirsin. Burada rakamlar daha iyi. Hem de tazesi var. Doğru mu abi?
Aynen, günlük taze. Yeni çıktı.
Eyvallah. Bakın şöyle gösterelim. He, daha keklikleri arkadaşlar.
Evet, yumurtası.
Altan bunlar iyi, iyi, iyi bağırırlar değil mi? Kınalı keklikler. Bu da deve kuşu yumurtası. Maşallah.
Sana verdim, kaçırmazsın herhalde abi. Benden çıktı. Ona göre yani. Aa, kaçırırsa alırız parayı abi, sıkıntı yok.
Yenisini satarız diye. Ne de olsa çok. Hayırlı işler.
Ya.
Kaçar para keklikler abi?
140 lira tane.
140. Kekliğin fiyatını da duyduk arkadaşlar. 140 lira. Burada yumurtacılar. Genelde etliklere rağbet fazla arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Maşallah. Fiyat öğreneceğiz. Sahibine bakıyoruz şimdi. Abla mı satıyor? Abla önce müşteriyle ilgilensin. Ondan sonra soralım. Rahatsız etmeden. Bunlar hep horoz galiba. Horoz eti biraz koyu olur değil mi? Siyah. Hayırlı işler teyzem. Kaçar para etlikler?
Horozlar 75, bunlar 65 tavuklar.
75 horozlar, 65 tavuklar. Hadi bakalım gel. Oo, burası iyi. Selamünaleyküm, hayırlı işler. İspençlere bak. Heh, bahçe olmuş burada. Maşallah. Canlanın bakalım, canlanın. Hadi sizi meşhur edelim. Adam, adam, adam. Sese bak.
Senin gelişine yedik abi.
Bunlar atarlı giderler. Maşallah. Kaçar para?
150-200 lira abi.
150-200 arası.
Abi yumurtaları da güzel. Civciv yumurtaları.
Daha taze yumurtalar da var arkadaşlar. Evet, kuluçkaya sürmek isteyenler. Bak pazarda sıcacık yumurtasıyla birlikte ispençler var. Hadi bakalım. Maşallah. Şöyle bunlara da bakalım. Bunlar ne geçiyor? Bunlar maviciye benziyor bunlar. Amerikanuslara. Şöyle gösterelim. Ay maşallah. Amcam hayırlı işler. Ne güzel 1+1 ayırmış bak. Burada koşinler var. İspençlerin fiyatı ne kadar abi? 200 lira. 200, 200. 200.
Yavru da var orada bak.
Yavruları da görelim ya. Arkadaşlar bakın Zula'dan ne çıkacak. Sürpriz. Vay, koşinlerin yavruları.
Şunların güzelliğine bak. Bunlara da bak. Hele şimdi yavru bunlara da bak.
Habeşler ne kadar?
İkisi 100 lira.
İkisi 100 lira, 50'şer lira. Vallahi bir şey değil, bayağı da büyümüşler.
Biri tavuk, biri horoz.
Bu koşinlerin yavruları ne kadar bunlar?
Onlar da 100 abi.
Tane, tane 50 lira.
Tane 50 lira.
Kapat abi. Üşümesinler, onlar sıcağa alışık.
Biraz ya soğuktalar da şimdi burası soğuk. Bu saç buz gibi yapıyor burası.
Biraz ısınsın hava. Hayırlı işlerin olsun abi. Etlik olayı bayağı hızlı he Altan. Baksana herkes etliye gelmiş. Kesim bizde sağlam. Soralım mı dayı da kaç paraymış? Hayırlı olsun yakışıklı. Abi hayırlı işler. Ne kadar etlikler? 60. Bunlar da 60 lira arkadaşlar. Kaç kilo gelir, ne gelir bilmiyoruz. Şuraya da bir dalalım bak bak. Burası da hareketli. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Yeşil başlı ördekler. Horoz kavga etmiş. Horozu bir dövmüşler.
Atlamaz atlamaz da.
Oh maşallah. Burada da yine etlikler var. Pazarda etlik çok fazla bu hafta. Oo, her yer etlik dolu. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar henüz saat sabah 8-8.30 civarı. Şurada Türkenler var bakalım. Heh. Selamünaleyküm. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Aslan. Dayım beyazın fiyatı ne kadar? 350. Maşallah maşallah. Harbi aslan. Hint horozu orijinal arkadaşlar. 350 TL. Şurada
Aç aç. Aç.
Şöyle gösterelim. Böyle gidelim. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Çift sarılı 1.85. Oh maşallah, bu ne ya? Bu kadar büyük yumurta mı olur abi ya?
10 numara de, 10 numara.
Arkadaşlar yumurtanın büyüklüğüne bir bakın.
Süperdi. 45 numarada yumurtacı Ferdi. Bekleriz de.
Aa Ferdi abi. Reklam yapıldı. Maşallah. Burada. Hayırlı işler amcacığım. Hoş bulduk. Kaçar para horozlar?
Horozlar 60 lira, 50 lira.
50-60. Allah razı getirsin. Tavşanlar kaç para?
Tavşanlar 30 lira abicim.
30 lira. Etlikler?
Etlikler 50 lira abi.
50 lira. Dayı da biraz ucuz.
Ucuz oldu.
Kaçar kilo geliyor?
Bana 4 kilo geliyor.
4 kilo gelir.
Garibanlar yesin yani, hepsini abi.
Yesin inşallah. Hadi hayırlı işler dayım. Şuraya bakalım mı altına? Burası sanki güzel, böyle karışık bir şey. Heh. Ha. Bıldırcın var. Bıldırcın soralım. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaçar para bıldırcınlar? 10 lira tanesi. Buradakiler erkek. Buradakiler dişi.
20 tane tavuk getirmiş.
Erkek dişi ayrımını yapalım mı?
Bunlar erkek, bağrı sarı olanlar.
Nasıl anlaşılıyor erkeği dişisi? Ben biliyorum ama izleyen arkadaşlarımız da öğrensin.
Bağrı sarı. Sarı olanlar.
Göğsü noktasız düz sarı olanlar erkek. Göğsünde nokta olanlar dişi. Arkadaşlar bakın bunlar da dişi.
Şöyle göstereyim ben.
Bakın dişilerde böyle göğsünde noktası var arkadaşlar. Erkeğin düz sarı.
Aynen öyle.
Teşekkür ettik abim. Hayırlı işler. 10 lira tanesi. Vay kazlar var güzel. Brahma. Kazlar ne kadar abicim?
150 lira abi.
150 lira tanesi. Heh, şöyle. Tokat tavukları var bak.
Bunlar tokat tavuğu değil Ferhat.
Değil mi?
Değil. Bunlar beç. Bunu herkes tokat tavuğu diye biliyor ama beç bunlar.
Beç.
Ne kadar onlar?
Tokat'a gittim. Öyle bir şey yok diyor adam. Sen nereden biliyorsun öyle bir şey?
Abi satalım. Ne lazım?
Sadece isim olarak insanın aklında kalmış. Yani bizim milletimizin aklında kalmış.
Tokatlar 80 lira abi.
Beç tavuk.
Bu alarm sistemi.
Bunlar beç mi tokat mı?
5 tokat da aynı şey zaten.
Vallahi
Aynı değil. Ben Tokat'a gittim. Adam ne o diyor. Ben diyor alacaktım normalde. Biz öyle bir şey yok diyor.
Ya 5 tavuğu da ne olduysa tokat adını koymuşlar.
Tokat'a özel bir tavuk.
arkadaşlar
Ama adam bilmiyor orada.
Orijinali 5.
Tokat'ta.
şu işlemeye bakın arkadaşlar.
Tanesi 80 lira mı? Alarm gibiler.
Abi bunlar alarm sistemi, öyle söyleyeyim sana. Yerin varsa at bundan 3-4 tane, yabancıyı gördü mü sana direkt haber versin.
Bildiğin bağırıyor.
O 10 numara. O yönden yani çok iyi. Alarm sistemi. Köpek niyetine kas, alarm sistemi için sokak tavuk.
Kazın olduğu yere diğer hayvanlar da gelmiyor değil mi?
Abi yok yok, tam da fare olsun, yılan olsun.
Fareydi falan korkar bunlardan.
Hani köpeğe bile saldırıyor, öyle çok lanet bir şey.
Çiftliğe alalım iki tane bekçi.
He, lazım. Köpekler parçalar bizim.
Ya köpeğe bile saldırıyor.
Kazlar kaçar para?
150'şer lira abi.
150'şer lira. Hayırlı işlerin olsun abim.
Eyvallah abi.
Bak nasıl ötmeye başladı.
Bağırıyor.
Çay içer misiniz?
Agam sen hiç, ben tamamlayayım.
Ha?
Ben tamamlayayım diyorum. Çaycı abi sana da hayırlı işler. Gıgık gıgık. He, bak burada tavşancıklar varmış.
Kafes senin mi?
Kafes benim abi.
Kafesi ne kadar alıyorsun abi?
He?
Kafesi abi.
Kafese tavuk koyacağız. Yok yok, kafesine veremeyiz.
Dayım tavşanlar ne kadar?
Tavşanlar 50 lira abi.
50 lira. Maşallah. Ördeklerin fiyatı nasıl abi?
Ördekler 100 lira abi. Paspas. Amerikan.
Amerikan fıstıs.
Evet, paspas.
Burada horozlar var.
Horozlar 120 abi.
120. Burada da minikler var. Minikler biraz ıslanmış. He, babaçlar burada. Vay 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 vay. Maşallah. Maşallah.
Ha numarası bak evde.
Dayım bu yakışıklının fiyatı ne?
Abi 250 lira.
250 lira. Sağlam dövüşür bu.
Yok abi onda bir şey olmaz. Onu da koyalım mı?
He. Ay maşallah. Dayı ne kadar bunun fiyatı? 350.
Pazar rengi horozumu ya.
Bunun yaşı var galiba.
Bu da şeylere benziyor.
Şöyle bir bakalım.
Tüfük diye bir abi vardı, ona benzettim değilmiş.
Vallahi yalan gelir. Geçen hafta burada 60 liraya karşımdaki adamdan 60 liraya tavuk alamadım. 60 lira.
Ördekler kaçar para abim?
100'er lira abi.
100 lira. Maşallah bunlar bayağı iriler.
İki dişi iki erkek abi. Kahverengi olan yumurtluyor.
Arkadaşlar gayet güzeller. Çiftlik oldu mu salacağım böyle güzellikleri. Değişik değişik her renkten. Bu arkadaşlar kaçar para?
Onlar ikişer 100 lira abi.
200 lira kazlar.
Kazlarımız.
Oğlum dikkat et, berbat ısırıyorlar ha.
Maşallah. Evet, sona doğru geliyoruz. Bugün canlı pazar. Maşallah var.
Lop bakan yok zaten artık.
Selamünaleyküm abim, hayırlı işler. Ay maşallah size. Kaçar para bu güzel arkadaşlar?
50 lira.
50 lira tanesi.
Hollanda lop yavruları.
Lop yavruları mı?
Lop yavrusu.
Lopsa rakam uygun. Maşallah. Hayırlı işler amcam. Burada da gel. Seni meşhur ettim oğlum.
Avra.
Gördün mü TikTok'ta? Bak seni 450 bin kişi izlemiş.
450.
Demek ki sohbet etmek lazım. Hayırlı işler.
Tavukçular kralı burada.
Kaçar para etlikler?
55.
55.
Aynen.
5 ne ya? Ya 60 olsun ya 50 olsun.
70 olsun abi. Var 65'e de var burada.
Hadi olsun. 65'e de öbürleri.
Bak oğlaklar var 3,5-4 kilo arası.
Kaçar kilo geliyor bunlar? 3,5-4 kilo. 55 lira.
Aynen.
Oğlaklar?
Aynen abi.
Ay maşallah size.
400 lira.
Oğlaklar da 400 lira.
Aynen. Arabada da var oğlak da var.
Daha devam var mı?
Var mavi çadır. Mavi çadırlı arabada da.
Ha, maşallah.
Arabaya gösteriver.
Nerede araba? Ben zoomlarım, sen rahat ol. Bak şimdi arabanın içine gireceğim. Sen rahat ol abi. Hop. Bakalım abi.
Dayımdan gözükmüyor.
Dayı oğlakların önünü kesmiş.
Dayı.
Dayı geliyor. Oğlaklara kaçar para diyoruz?
400 abi.
400 lira tanesi.
Aynen abi. Her şeyde takas ederiz.
Lan bunlara da kıyılmaz lan kesip yenmeye.
Ya küçük.
Kıyıyorlar, kıyıyorlar.
Kıyıyorlar mı?
Kıyıyorlar.
Bunlar kesip yenmez değil mi arkadaşlar? Baksanıza ne kadar ciciler. Bunlar daha yaşasın ya. Maşallah size.
İnsanlar nelere kıyıyorlar.
Değil mi? Bunların eti de daha lezzetli oluyor ya. Cezbediyor. Hayırlı işler. Bir de buraya bakalım. Selamünaleyküm abim, hayırlı işler.
Ya hoş geldin.
Sultanlar. Kaçar para abi bunlar?
150 lira çifti.
150 lira çifti. Yarkalar daha ufaklar arkadaşlar. Bıldırcınlar ne kadar abi?
15.
15 lira tanesi. Bunlar jumbo boy, irileri. Fizan yavrular kaç para?
Onların da çifti 150.
Çifti 150. Bunlar şey,
Bunlar silver bir
Viyandot. Rengini daha yapmamış. Şapkaya bak şapkaya. Maşallah sana be. Önünü görmüyor. Bu dayım güzel sultan üretiyor. Her hafta var burada. Arkadaş ben de buradayım dedi. Hayırlı işlerin olsun abi. Arkadaşlar yorum beğeni sizde. Bir sonraki bölümde muhabbet papağan bölümünü çekeceğiz. Hayırlı işler. Seni de çektim. Kapmışsınız gidiyorsunuz hadi.